User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mustafa abi, nasılsın?
Abicim sen de iyisin.
Ey Allah bir şükür olsun abi. Uğraş yok.
Ne uğraşması ya? Hiçbir şeyle uğraşmaya değmez bu hayatta.
Ee, parti marti ne yapacağız diye bakıyoruz işte. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi benim hayat iyi gidiyor. Dert yok, tasa yok, keder yok, gam yok. Ağlanacak haldeyim.
Alacaklar. <laughs> Ee, Gamsızlığına mı yoksa genel olarak mı yok?
Genel olarak ya. Dert yok, tasa yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya hayatta. Ağlanacak haldeyim işte.
Ya abi daha ne istiyorsun ya?
Niye ya? Yalnız başımayım ya, bir karım bile yok. Kavga edecek.
Allah Allah.
Tabii. Ağlanacak haldeyim diyorum ya.
Niye ya? Bir tane karı bulamadın mı ya?
Yok be abicim ya. Çok para istiyorlar.
<laughs> O kadar yok ha.
O kadar yok.
Yaş elli değil mi abi senin daha?
Yaşla alakalı değil ya. <clears throat> Karılar.
Ne oldu ama?
Aha ne var ya? Hayırdır attı C Z'den.
Ben de ne oldu ki ya?
Allah Allah.
Savaş mı var? C S V var.
Ben baktım haritaya hiçbir şey yoktu. Ha bugün C S V var.
C S V var.
Siktir et C S V'yi.
Bence de siktir ederim abi. Ama amına benim bilmiyordum ki C S V olduğunu.
Baktım bir daha haritaya hani ne var ne yok diye görmedim bir daha. Ama bugün pazar ya, C S V var.
Ben görmedim bile C S V'yi amına koyayım.
Her neyse on birden sonra atarız iki S C.
Ee, zaten adamlar da toplu değiller ya. Ama
Bayram şimdi yapacak bir şey yok.
ah,
Akademi de geliyor.
abi eksiyiz biz ya. Ha, akademi akademiye kadar sizden salarız Mustafa abi. Akademiden sonra bu neymiş lan?
Valla ben zaten salmış mıyım salmamış mıyım belli değil.
Tam arası arasındasın ne?
Yok bu mageyi yapmak da iyi oldu. Varıyor olsaydı sıkıntı olurdu da magede gerek yok. Bu item beni iki üç ay götürür.
Götürür.
Ya çok item yaktım ya. Geçen şeyleri basayım dedim. üçe yandı anasını satayım.
Basamadın he?
Ya. Belki beş yüz G B harcamışımdır. A B falan hariç. Varıyor'u basamadık. Sinir oldum. Buna da Flame Ring bastık bilmem ne denedik. Alayı yandı.
Yanar.
O G B'yi satsaydım parayla çar dizerdim.
Gerek yok daha böyle bir tribe girmeye.
Vallahi billahi ya. Salaklık bende. Ben ya şimdi ben senedir oynuyorum burada. Doğrusunu söylemek gerekirse ben bu oyuna bir kuruş para harcamam.
Yani ama bu ne <laughs> naletse Akaralar çıktığından beri bir tane item geçiremiyorum.
Hı. E yapmışsın takıları, kendin mi bastın takıları?
Tamam, o takıları parayla aldım. Şeyleri, nedir o?
Fereleri.
Fereleri parayla aldım.
Mecbur atmak gerekiyor ha.
Ya bu oyundan ben çok para kazandım. Bakma sen.
Ya kazanırsın abi işte diyor mu ben de e, sabit bir P K'ya çıksak daha fazla kazanırsın abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben yok ben ticari ben yalnız şöyle söyleyeyim ben ticari amaçlı oynamıyorum. Hani niye mesela şöyle söyleyeyim sana, ben G B mesela çok G B oluyor bazen satıyorum. Basamadığım itemi o parayla alıyorum. Klasikte ben öyle dizdim mesela çarı komple öyle. Burada da mesela server Legend açıldı. Açıldığı iki, ikinci günü benim takılar artı iki, elimde Raptor Hellbreaker vardı. Anasını satayım iki ay bir ara verdim, bir geldim millet aşmış kendini.
Öyle.
Dört günde, dört günde Warrior'un takılarını artı üçledim. <laughs> Eline de dokuz Raptor koydum. Ee, Dragon'la yedi Dragon seti koydum. dört günde bir kuruş para harcamadan.
Şey farm çarı mı var?
Yo, bir tek çarla oynuyorum ben.
Allah Allah, nasıl yapıyorsun abi? Taktik ver.
Taktik randoma bir çöküyorum. En az on G B.
Allah Allah.
Tabii.
Bizi atmıyor amına.
Yok benim çarlar bak item basamıyor. Drop konusunda çok iyi. Ama şimdi şöyle söyleyeyim sana bak, farm yapılacak yerler var, yapılmayacak yerler var. Mesela önceden ben bahçeye çöküyordum.
Hı hı.
Klasikte oynarken e, sabah altıda kalkıyordum, sekize kadar e, en az yirmi G B kasıyordum. Ya arada çıkıyordum böyle boşluk kaldığımı randoma çöküyordum. Yani günlük otuz G B rahatım vardı. Burada da aynı şekil. Mesela çöküyorum ben. Canım sıkılmasın yeter ki. Oturuyorum bir saat, bir buçuk saat sekiz G B, on G B. Çıkıyor yani.
Allah iyisin abi.
İşte randomda bir ibnelik var. Random çok vurana vermiyor. En çok R vurana veriyor.
Allah Allah, R vurmak daha iyi diyorsun ha?
Tabii. Bir kere R vur çekil kenara. Kutunun kalma ihtimali sana yüzde yetmiş.
Hı, garip.
Onun için özel makro yazıyordum.